Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Yunanca dersiyle karşınızdayız. Bugün Yunanca'da dilek kipini göreceğiz. Ee, Yunanca dilek kipini görmeden önce Türkçe dilek kipine bir bakalım. Ee, bir şeyi yapayım, yapasın, yapa gibi çekimliyoruz sırayla. Mesela gelmek fiilini çekimlemişim burada. Geleyim, gelesin, gele, gelelim, gelesiniz, geleler. Bu tarz çekimleme yapıyoruz. Dilek kipi oluyor. Ee, dilek kipinde mantık ne burada? Bir şeyi dilemek adı üstünde. Dilemek, istemek anlamında. Ee, mesela geleyim, e, yeşille bakalım. Geleyim ne yazıyor? E, gelmeyi istiyorum, gelmeyi umuyorum, gelmeyi tercih ederim, gelmem gerekiyor, gelmeyi yapabilirim. Bu tarz kalıpları biz Yunanca'da e, dilek kipiyle kullanacağız. Zaten geleyim aslında gelmeyi istiyorum anlamı da çıkıyor. Gelmeyi umuyorum anlamı da çıkıyor. Gelmeyi tercih ederim anlamı da çıkıyor. Gelmem gerekiyor ve gelmeyi yapabilirim şeklinde de fazladan kullanımlar var Yunanca'da. Biz bu tarz fiiller gördüğümüzde dilek kipi kullanacağız. Yani istemek, ummak, tercih etmek, gerekmek, yapabilmek. Özel fiiller diyorum ben buna. Yunanca dilek kipinde ilk önce özel fiiller, yani istemek, ummak, yapabilmek, e, tercih etmek. Bu tarz fiiller gördüğümüz zaman önce onu çekimleyeceğiz. Sonra na diye bir kelime getireceğiz. Sonra fiillerin gelecek zamanı gelecek. E, sağ kullanmayacağız tabii. Sağ yerine burada na kullanıyoruz. E, mesela istemek fiille çekimlersek yeşille altta ne yazıyor? İstiyorum, sonra ki, sonra geleyim. Buradaki na, ki gibi düşünebiliriz. İstiyorum ki geleyim. Geleyim ne? Dilek kipi. E, ki de na'yı karşılıyor. Özel fiillerden biri de istemek. İstiyorum demişim burada mesela. İstemek fiilini gördüğümüzde mesela hep e, dilek kipini kullanacağız. Fiillerin gelecek zamanı kullanılıyor demiştik dilek kipinde. Katalaveno anlamak fiiline bakalım soldan. Sakatalaveno ben is, e, anlayacağım. Burada ne yaptık? Sağ getirdik başına. Sonra normal çekimledik. Burada anlamak fiili bitmemiş. Imperfect halinde. E, birazdan perfect haline dönüşmüşünü de vereceğim. Sakatalavenis, sen anlayacaksın. Sakatalaveni, o anlayacak. Sakatalavenume, biz anlayacağız. Sakatalavenete, siz anlayacaksınız. Sakatalavenun, onlar anlayacaklar. Ee, bunun perfect hali de sağda yazıyor, bir sağında. E, katalavo fiili de perfect hali. Hemen çekimleyelim. Sakatalavo, sakatalavis, sakatalavi, sakatalavume, sakatalavete, sakatalavun. Ee, bunlar sırayla ne anlama geliyor yine? Anlayacağım, anlayacaksın, anlayacak, anlayacağız, anlayacaksınız, anlayacaklar. Ee, bu gelecekte anlama işleminin biteceğini vurgularken kullanılıyor tabii perfect hali. Şimdi istek kipi yapalım. Katalaveno'yu solda yapmıştık. Bir daha söylemiyorum aynılarını. İstek kipinde de aynılarını kullanacağız. Na gelecek sadece sağ yerine. E, istek kipi ortaya bakalım. Na katalaveno, na katalavenis, na katalaveni, na katalavenume, na katalavenete, na katalavenum. Ne demek oldu bunlar sırayla? Anlayayım, anlayasın, anlaya, anlayalım, anlayasınız, anlayalar.
Evet, dediğimiz gibi bunları özel fiillerle kullanıyoruz. İstemek e, özel bir fiil kabul ediliyor dilek kipinde. Bu yüzden θέλω istemek fiiline bakıyoruz. Θέλω να καταλαβαίνω. Ne oldu bu? İstiyorum ki anlayayım. Yani anlamak istiyorum diye de çevirebiliriz. Daha çok Türkçe'de biz böyle kullanıyoruz. Ama tam birebir çeviri istiyorsak istiyorum ki anlayayım. Θέλεις να καταλαβαίνεις. İstiyorsun ki anlayasın. Bir sonraki cümleye bakalım. Θέλει να καταλαβαίνει. İstiyor ki anlaya. O istiyor ki anlaya. Yani o anlamak istiyor. Θέλουμε να καταλαβαίνουμε. İstiyoruz ki anlayalım. Yani anlamak istiyoruz. Θέλετε να καταλαβαίνετε. İstiyorsunuz ki anlayasınız. Anlamak istiyorsunuz. Θέλουν να καταλαβαίνουν. İstiyorlar ki anlayalar. Onlar anlamak istiyorlar gibi de düşünebiliriz. Evet, şimdi perfect hali olan katalavo fiiliyle yapalım. Θα καταλάβω neydi? Ben anlayacağım demekti. İstek kipi karşılığına bakalım. Να καταλάβω e, anlayayım. Θα καταλάβεις. İstek kipinden devam ediyorum. Να καταλάβεις anlayasın. Να καταλάβει anlaya. Να καταλάβουμε anlayalım. Να καταλάβετε anlayasın. Να καταλάβουν onlar anlayalar. Şimdi yine istemek fiili olan θέλω fiiliyle yapalım. Θέλω να καταλάβω istiyorum ki anlayayım. Anlamak istiyorum. Θέλεις να καταλάβεις istiyorsun ki anlayasın. Yani anlamak istiyorsun. Θέλει να καταλάβει istiyor ki anlaya. O anlamak istiyor. Θέλουμε να καταλάβουμε e, istiyoruz ki anlayalım. Anlamak istiyoruz. Θέλετε να καταλάβετε anlamak istiyorsunuz veya istiyorsunuz ki anlayasınız. Θέλουν να καταλάβουν e, istiyorlar ki anlayalar, anlamak istiyorlar gibi düşünebiliriz. Evet, bu ders bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.